Yaptık başkanım. Şu anda inşaat sürecimiz yüzde doksan dokuz oranında tamamlanmış durumda. Ve diğer e, dış ki o anlamda da e, diğer daire başkanlıklarımız da buradalar. Yol bakım ve e, park bahçeler başkanım. Onlar da bize de süreç içerisinde nasıl yardımcı olduklarını anlatacaklar. Şu an çevre düzenlemesini yapıyoruz. Önümüzdeki haftada inşallah vatandaşları taşımaya başlıyoruz başkanım.
Peki.
Sitesi olarak içerisinde bırakıyoruz. Ee, şu an başkanım aslında biz Bayrampaşa cezaevi alanına karşılık Çağlayan'da şu anda Çağlayan Adliyesi'nin bulunduğu alanı daha önce trampa ederek o alana karşılık burayı.
Tamam.
Lütfen buraya bir çözüme kavuşun.
Ee, tümüyle ona odaklıyız. Yani bu önümüzdeki iki ay bu anlamda çok hızlı yürüyecek. Bir, taşınacak olanların işini kolaylaştıracağız. İki, çevre güvenliğini sağlayacağız. Üç, buraya biz kendi hizmetlerimizi taşıyacağız. Beltur, sosyal tesis, anaokulu vesaire. Dört, taşınmak istemeyenlere de, yani illa taşınmak istemeyenlere de plan üzerinden biz onlara katkı sunma çabasını ortaya koyacağız. Orada e, onu işte o şu anda mecliste beş aydır bekleyen bir konu.
Peki bu tapu işi nasıl olacak? Biliyorum başkanım, sizi hep takip edelim.
E, az önce evet evet sağ olun.
Canlı yayınlarınızı bile takip ediyorum.
Az önce onu konuştuk. Burada e, başkan vekilimiz de var. Plan meselesinde ortağız. Yani konuşuyoruz çünkü meclisin buna evet demesi lazım. Umut ediyoruz Temmuz'da da o işi çözüp hızlıca önümüze bakacağız. Plan çıkınca tapu verebiliyoruz.
Teşekkür ediyorum. Allah yolunuzu açık etsin.
Ablacığım sağ ol ablacığım. Teşekkürler.
Başarılar diliyorum.
Sağ olun hep beraber.
Başkanım ama örnek olarak yapıldı yok.
Var. Yok.
Burası örnek mobilyalı daireydi o yüzden.
Anladım. Dolap yok yani.
Dolap yok.
Teknik bir şey soracaksanız.
Heh. Şey e, gömme dolaplar yok galiba mahal listede.
Buyurun başkanım. Yok başkanım burada, hayır.
Tamam, mutfağı falan.
Mutfak dolabımız var, banyomuz var. Ee, bu projede iki artı birimiz var, üç artı birimiz var, bir artı bir konseptimiz var.
Evet. Yönümü yakalayayım diye bakayım dedim şöyle. Tamam.
Malzeme olarak
Güzel güzel.
Ahşap kapılar, lamine parke.
Malzeme iyi. Renk seçimi vesaire. Malzeme makul. Zor günler bekliyor. Yani şu anda baktığımız pencere ana meseleler yani metro.
O yeşil olan alan şurada. Yani yayanın serbest yürüyeceği alan.
Başkanım burasının tamamı yayalaştırılmış alan.
Tümüyle yani blok araları da yani.
Tam tümüyle seksen bin metrekare, hayır seksen bin metrekare trafiğe kapalı alan.
Sadece dükkan tarafı değil yani.
Tamam.
Yok anladım. Şey açısından sorguladım bir an için. Yani burası mesela sadece konut ya, değil mi? Mesela burada iş yeri yok.
Yok, bu tarafta yok başkanım. İş yerleri
İş yeri. Tamam.
Yani zemin katlar genelde dükkanlar.
Şurası şu an şu an olduğumuz nokta G'nin olduğu yerde şunlar dükkan başkanım karşıda.
Şöyle.
Evet, evet. Bu tarafta dükkan. Bunun eksi ikinci katı ve şuradakilerde de dükkan var. İki katı.
Ya bilmiyorum ama bir analiz yapılıp mesela şuradan itibaren geçişi engelleyen böyle transparan bir şeyle beraber yani şurayı da güvenlik kontrol etmek zorunda kalacak.
Başkanım teknolojiyi kullanıyoruz artık. Hani kameralar olsun başka.
Evet, o açıdan söylüyorum.
Buraları zaten e, dağıtma yapacağız her halükarda. Sadece bu koridorlara geçiş izni vereceğiz ama tabii bu iç kısımlarda ayrıyetten planlanabilir.
Evet, ihtiyaç var gibi görüyorum.
Hepsini hesapladık başkanım. Dört buçuk metre kod farkı var.
Peki.
Oradan basamaklarla buraya indiğimizi düşünün İspanyol basamaklarla.
O meydandan bakıldığında Albeni çarşının albenisi gel gel yapacak başkanım.
Nerede? Burada. Tamam.
Öyle kurguluyoruz.
Yönlendirme, tabelalarla bu süreci yönetme, iyi bir çarşı düzeni ve işletmesi.
Evet. Birazdan göreceğiz başkanım. Aşağıda kocaman bir meydanımız var. Oraya da belki bir konser salonu, etkinlik alanı gibi bir şey yapıp
Peki.
Sağ ol.
vatandaşın cazibeyi arttıracağız.
Gidelim oraya da. Nereye gidiyoruz?
Gidiyoruz başkanım.
Şey, e, Şahit Bey.